Doktorlara özel sosyal medya yönetimi.
Burada neyi farklı yapıyorsunuz Tolga?
Videoyu ve içerik pazarlamasını farklı yapıyoruz hocam.
Nasıl yani?
Siz videolarınızda bilgi veriyorsunuz. Biz de o bilgiyi isteyen kişilere ulaşmasını sağlıyoruz.
Benim hastalarım zaten beni takip ediyor.
Peki hastalarınız sizin videolarınızda söylediklerinizin ne kadarını anlıyor ve çevresine anlatıyor?
Herkese anlatıyor.
İşte tam olarak biz de burada devreye giriyoruz. Herkese anlatıyor mu acaba? Gerçekten herkes anlıyor mu? Sizin için bir takvim, bir içerik sıralaması oluşturuyoruz. Bu takviminizde hangi konu daha az anlaşılmış ise onu ortaya çıkartıp içerik takviminizde güncellemeler yapıyoruz. Artık herkes paylaşım yapıyor. Kitleyi sizde tutacak paylaşım sıralamasını herkes yapamıyor çok şükür. Takımınızı da buna göre şekillendirip size yön veriyoruz. Doktorsanız ve sosyal medya yönetiminde sıkıntı yaşıyorsanız WhatsApp hattımızdan bize ulaşın, detayları size anlatalım. Bu arada doktor taklidim espri olsun diye her doktor öyle değil tabii ki. Bunu da söylemiş olayım. Söylemese miydim? Söylemiş olayım ki sıkıntı olmasın. Evet. Bunu kayıttan alın da.